Anlamlı güne, bu anlamlı etkinliğe katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Hocam biraz ses. Ses. Hı?
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu anlamlı etkinliğe katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ben mi sessizim yoksa siz mi sessizsiniz? <laughs>
İkincisi hocam.
Doğru.
Evet, şimdi hem Su Hocam'ın konuşmasında hem de Şaban abimizin, babamızın, dedemizin konuşmasında bir fikir belirdi fark ettiyseniz. Bütünlüklü insan fikri. Duygularıyla, düşünceleriyle, teorisiyle ve pratiğiyle bütünlüklü bir insan fikri. Bu işte aslında Köy Enstitüleri projesinin ne diyelim merkezinde olan bir fikir. Yeni bir insan yaratma fikri aslında. Bu bakımdan köy enstitülerinin düşüncelerine, oluşumuna kaynak oluşturan fikirleri de aşan bir proje ortaya çıkıyor aslında köy enstitülerinde. Bu bakımdan köy enstitüleri her şeyde Hasan Ali Yücel'in Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmış olduğu bir konuşmada söylediğine göre tamamıyla Türkçe buluştur diyor. Taklit değildir. Ve bunu söylemekle çok haklıdır. Çünkü elbette duydunuz, yurt dışına gidiyorlar, Almanya'ya vesaire farklı ülkelerde eğitim görüyorlar. Ama Türkçe buluştur derken işte o kaynak edindikleri kaynakları aşan fikirler geliştiriyorlar. Bu da tabii ki Anadolu'nun kendi özgün yapısından ortaya çıkan yeni fikirler. Şimdi nedir mesela bizim eski Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Kemal Kocabaş bugün Gazete Duvar'da yazmış olduğu bir makalede İsmail Hakkı Tonguç'un mesela köy enstitülerine ilişkin bir cümlesini aktarıyor. Ne yapmalıymış? Köy enstitülerinde okuyan, yetişen insanlar ne olmalılar? Onu anlatıyor. Diyor ki, kişiyi ülkesinin ekonomik düzenini, toplumsal koşullarını, geniş halk kitlelere yararını değiştirecek, bu anlamda karşısına çıkacak engelleri yenecek yeteneklilik ve etkinliğe kavuşmaktadır.
Kavuşmalıdırlar yani. Yani ne yapacaklar? Geniş halk kitlelerinin lehine ülkenin ekonomik, politik koşullarını değiştirerek aslında bir yerde mutluluğun sadece mutlu bir azınlığa değil, bütün halk kitlelerine, tüm emekçi insanlara ait olduğunu, onların da yaşama hakkı olduğunu göstermeyi amaçlayan bir kurum. Yani bu insan, böyle bir insan tipi yetiştirmek isteniyor köy enstitülerinde ve Kemal Kocabaş hocamız şöyle söylüyor, devam ediyor. Köy enstitüleri sadece öğretmen yetiştirmeyi değil, aynı zamanda toplumsal değişim ve dönüşümü gerçekleştiren eğitim kurumlarıydı. Bu bakımdan köy enstitülerinden yetişen öğretmenler sadece öğrenci yetiştirmekle mükellef değillerdi. Aynı zamanda halkı eğitmek sorumlulukları vardı. Bu ne demektir? Öyle bir öğretmen kitlesi yetiştirilmek istendi ki köy enstitülerinde halkın içerisinde onlar birer aydınlanmacı, aydınlanma savaşçısı olacaklardı. Yani kendilerinin edinmiş oldukları aydınlığı tüm halka, tüm topluma yaymakla yükümlüydüler. Dolayısıyla böyle kendilerine yüklemiş oldukları tarihsel bir misyon vardı onların. Basit bir öğretmenlik değil, maaş almak için çalışmak değil, müfredatı yerine getirmek değil amaçları sadece. Halkı aydınlatmak, toplumu aydınlatmak, yepyeni bir ülke yaratmak, yepyeni bir uygarlık yaratmak, bir nevi bir kültür devrimi yaşatmak. Amaçları buydu. Şimdi nerelerde dile geldi? Önce bir şiirle başlamak istiyorum size. Köy enstitülerinin bir ideali var mıydı sorusuna yanıt vermek için. Cahit Sıtkı Tarancı bir Memleket İsterim adlı şiirinin bir bölümünde şöyle diyor. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun.
Ölümden olsun. Evet, bu eğer halk evinin, köy enstitülerinin bir ideali varsa, köy enstitülerinin ideali budur arkadaşlar. Böyle bir memleket yaratmak istiyorlar. Varsa şikayet, yani çaresini bulamadığımız ölümden başka hiçbir şeyden olmaz. Bakın ama memleket kurdun kuşun da memleket olsun diyor. Yeşil olsun yani. Dostluklar yeşersin. Şimdi köy enstitüleri deyince köy enstitüleri fikrinin hem bizim kendi Türkçe düşünme tarihimizden kaynakları vardır. Hem de Avrupa modern düşünmeden kaynakları vardır. Ben sizlere daha çok bugün Avrupa kaynağını anlatacağım. Ama girişte sizlere yine de birkaç isme işaret etmek istiyorum. Eğer 13. yüzyıl Osmanlıca yazılan, Farsça yazılan ve Türkçe yazılan şeyler dikkate alındığında köy enstitülerinin fikrini ta 13. yüzyıla, yani Mevlana'ya, Yunus Emre'ye kadar, Hacı Bektaş Veli'ye kadar gerilere gidiyor. Ve merkezde arkadaşlar aslında iki kavram var. Dost, dostluk veya aşk. Dost, dostluk ve aşk kavramları ve bugün bizim anladığımız anlamda aşk, dar anlamda erkeğin kadını, kadının erkeği sevmesi değil yalnız da bütün bir evreni sahiplenme fikri anlamına geliyor.
Değil, başka bir şey. Evet.
Dostluk tabii ki aynı şekilde.
Yurdu, dağı, taşı, kuşu, insanı sevmek.
Her şeye, herkese dost gözüyle bakabilme. Dolayısıyla bu fikrimiz bakın ta 13. yüzyıla kadar geriye gidiyor. Osmanlıca, Türkçe ve Farsça yazılmış olan şeyleri dikkate aldığımız zaman. Ama daha da derinde yatıyor, inanmayacaksınız. Belki de şu an üzerine bastığımız topraklarda veya birazcık ileride, nerede? Efes'te Antik Yunanca yazmış olan Herakleitos bildiğimiz kadarıyla insanlık tarihinde ilk defa dostluk üzerine yazan insandır. Yani Antik Yunanca'da yazılmış olsa bile dostluk fikri yazılı kaynaklarda ilk defa Anadolu'da doğmuştur. Şu an üzerine bastığımız topraklarda yazılmıştır. Bu bakımdan köy enstitüleri fikri gerçekten Türkçe bir kaynaktır. Türkçe bir yaratımdır. Ama bu geniş anlamda aynı zamanda derin Anadolu kaynakları olan, Antik Yunan kaynakları olan bir fikre dayanır. Şimdi Avrupa kaynaklarına gelince, Sizlere birkaç isimden ve bu isimlerin bizim köy enstitüleri aslında Cumhuriyet'in kuruluşuna nasıl ilham kaynağı oluşturdukları, Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte aslında en önemli projelerden birisi olan eğitim projesini nasıl etkilediklerini ve sonunda da aslında köy enstitülerinin kurulmasına gittiğine dikkat çekmek istiyorum. Şimdi René Descartes'i bilirsiniz. En azından ismini duymuşsunuzdur ve tek yani nedir düşünüyorum öyleyse varım sözüyle, adını bile bilmiyorsanız düşünüyorum öyleyse varım sözüyle de kendisini bilirsiniz. Ne yapmak istiyor? Neden Descartes, neden düşünüyorum öyleyse varım diyor ve bizim için neden önemli bu fikir? Şundan dolayı önemli. Descartes aslında düşünüyorum öyle varım, öyleyse varım demekle şunu söylemek istiyor. Düşünen insan, gerçekten düşünen insan kendisini her şeyden önce geleneğin tüm yüklerinden kurtaran insandır. Kendi başına düşünebilen insandır. Geleneğin tüm yüklerinden kurtulan insan, yeni bir kuruluşu göze alabilen insandır. Bu bakımdan Descartes düşünüyorum öyleyse varım dedikten sonra sanki tek bir insan gibi düşünün kendinizi ve bütün bir evren, hani bazen böyle gecenin yıldızlı gök kubbesine bakarız ya, şu an kendinizi öyle düşünün. Sanki tek başınızdasınız ve bütün bir evrene bakıyorsunuz. Sanki Tanrı sizsiniz. Bütün bir evreni sahiplenmeye hazırlanmış, sahiplenmek isteyen birey olarak. Descartes'in işte düşünüyorum, öyleyse varım fikrinin arkasında yatan budur. Bütün bir evreni kucaklamaya hazır olan insan ve kucaklamak isteyen insan, bu fikir aslında bizde Yunus Emre'de de olan fikirdir. Dolayısıyla bunun merkezinde ne vardır arkadaşlar? Köy enstitüleri fikrinin de merkezinde olan şey nedir? Özgür insan fikri. Kendisi özgür olmayan insan özgürleştiremez. Neredeyse kelimesi kelimesine Yunus Emre'de yazıyor bu. Yani kendisi özgür olmayan insan özgürleştiremez. O azat diyor. Şimdi ikinci fikir, yani azat diyen Yunus Emre. İkinci isim size bu bakımdan önemli olan, bizim için önemli kaynak olan ikinci isim Thomas Hobbes, bir İngiliz filozofu. O da René Descartes gibi aslında 17. yüzyılda yaşamış olan birisi. Yani bir yerde çok eskilerde yaşamış olan birisi.
Şimdi Hobbes neden önemli bizim için? Köy Enstitüleri projesini anlattı. Yani basit bir şekilde ders vermek değil. Okulun binasını kendileri yapıyorlar. Tarla açıyorlar, ekiyorlar, biçiyorlar, inşaatlar yapıyorlar. Her şeylerini kendileri yapıyorlar. Bu yani her bakımdan bakın çok müthiş bir şey bu. Evrensel insan yetiştirme projesi. Teorisiyle pratiğiyle ben okulda okurken bir gün köy enstitülü bir öğretmenden ders almış bir matematikçi hoca gelmişti bize. Bize ilk soru sordu şu olmuştu. O zamanlar ikide bir de elektrikler kesildi ve bir zamanlar eski sigortalar vardı. Sigorta bağlamak zorunda olurduk. Bize ilk sorduğu soru bu olmuştu. Siz benden matematik öğrenmek istiyorsunuz, öğreteceğim ama siz sigorta bağlamasını biliyor musunuz demişti bize. Elektriğiniz kesildiği zaman, sigortanız attığı zaman ne yapıyorsunuz siz demişti. Yani en basit bir soruyu bile çözemiyorsanız dünyanın matematiğini bilseniz ne yazar anlamında bir şey söylemişti. Ve ondan sonra ilk işimiz bizim öğrenciler olarak <laughs> sigorta bağlaması <laughs> öğretmek.
Şimdi otomatik sigortaları.
Evet, bu bakın arkadaşlar şundan dolayı önemli. Buradaki proje şu anlama geliyor. İnsan sadece düşünen insan olarak değil, aynı zamanda üreten insan olarak tasarlanıyor. Teorisiyle, pratiğiyle bütün insan. İşte biz bu fikri modernlerde Thomas Hobbes'a borçluyuz. Dünyanın kendisini bir estetik nesne olarak düşünüyor Thomas Hobbes. Yani dünyanın kendisi herhangi bir heykel yapar gibi, herhangi bir resim yapar gibi dünyanın kendisini bir sanat eseri, sanat nesnesi olarak bakmalıyız. Dolayısıyla dünyayı öyle bir güzel hale getirmeliyiz ki insan dünyada kendisi ne yapsın? Evinde hissetsin. Yani basit bir şekilde dünya bizim için yalnızca yaşam kaynağı değil, karnımızı doyurmak için, suyumuzu içmek için başvurduğumuz yer değil, aynı zamanda nedir? Bizim için bir sanat eseridir. Ona bir sanat eseri olarak bakıp onu sanat eseri olarak yaratmalıyız. İşte köy enstitüleri o ilk bakışta basit gibi görünen tarlasını ekerdi, neyse işte inşaatını yapardı, marangozunda çalışırdı vesaire, bunların hepsini yapardı. Bunun arkasındaki fikir bu. Dünyayı, bütün bir dünyayı bir sanat eseri olarak düşünmek ve dünyayı güzelleştirmek için ne gerekiyorsa sadece insanın zihnini, duygularını, bedenini değil, onun yaşamış olduğu doğal koşulları da aynı şekilde güzelleştirmek gerekiyor. İnsanın güzel olabilmesi için, güzel duygularla dolu bir varlık olabilmesi için. İşte bu fikrin kaynağı modernlerde Thomas Hobbes'tadır ve bu köy enstitülerinde vücuda gelmiştir. Köy enstitüleri bunu gerçekleştirmeye çalışmıştır. Şimdi O Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiirinde bir memleket arzusu var. O memleket aslında sadece Türkiye değil, o aslında bütün bir dünyadır. İnsanın bugün özellikle modern insanın memleketi bütün dünyadır. Ve bugün artık biliyoruz, hepimiz günlük hayatımızdan biliyoruz. Cep telefonumuzu açtığımız zaman, bilgisayarımızı açtığımız zaman, televizyonumuzu açtığımız zaman, pandemi sürecinde biliyorsunuz hepiniz Netflix'ten şuradan buradan filmleri izlediniz. Bütün dünyadan filmleri izlediniz. Yani birdenbire sanki bütün bir dünya küçücük bir köy olmuştu ve oturma odanıza dolmuştu. Dolayısıyla memleket bizim için bütün bir dünyadır. Şimdi insan toplumu kendi kendisini yönetmek zorundadır. Kendi kendini yönetmeyen bir toplumun herhangi bir şey üretmesi mümkün değil. İnsanlar güçlerini bir araya getirdikleri zaman güçlü olurlar ve dünyada, doğada bir uygarlık yaratırlar. Peki en iyi yönetme biçimi nedir? En iyi yönetme biçimi nedir? Demokrasidir. Yani halkın kendi kendisini yönetmesidir. Halkın kendi kendisini yönetmesinin en iyi yönetim biçimi olduğunu biz biliyoruz. Çok eskilerden beri biliyoruz bunu. Fakat bunun nasıl bir şey olduğunu bize kim öğretti? Jean-Jacques Rousseau öğretti ve Cumhuriyetimizin kuruluşunda ilk anayasanın yapılmasında Jean-Jacques Rousseau en önemli, belki de en birinci kaynağımız oldu. Mustafa Kemal'in bizzat kendisinin okuduğu yazılarında ve konuşmalarında sürekli bir şekilde Rousseau'ya gönderme yapıyor mesela. Halkçılık fikrini biz Rousseau'dan aldık. Yani bu Anadolu'luyuz. Rousseau evet İsviçreli birisi, Fransızca yazmıştır ama bizim memleketlidir. Yani onun fikirleri burada vücuda gelmiştir ve tabii ki o halkçılık fikrinden dolayı köy enstitülerinde halk çocukları hor görülmeden, alçaltılmadan, küçük görülmeden ne yapılmıştır? Büyük aydınlanmacı öğretmenler olarak yetiştirilmişlerdir ve bütün insanlığa şunu kanıtlamışlardır. En sıradan insana bile, en beceriksiz, en cahil insana bile olanakları sunduğunuz zaman o insan dünyanın en yetkin insanlarından birisi olabilir. Mesele o zaman insanın aptallığı, geri zekalı ve vesaire değil. Mesele insanlara insan olabilmeleri için gerekli koşulların sunulmasıdır. Hiçbir insan bence geri zekalı da değildir, az zekalı da değildir, beceriksiz de değildir.
Evet, herkese eğer her birimize teker teker gerekli olanaklar sunulursa her birimizdeki gizli olan bütün dünya açığa çıkabilecek. Evet, peki başka bir kaynaktan daha bahsetmek istiyorum ben size. Immanuel Kant. Kant bizde neden ünlüdür? Bizim için neden önemlidir, neden ünlüdür? Ebedi barış fikrinin, yani Mustafa Kemal'in yurtta sulh, cihanda sulh fikrinin ne anlama geldiğini tanımlayan filozoftur modernler içerisinde. Yani şöyle diyor, bugün yeniden her tarafta savaşlar yaşanıyor. Bakın nükleer silah kullanma tehditleri var ve yeni bir dünya savaşı tehlikesinden açıkça bahsediliyor artık. Ve bundan sonra herhangi bir şey olursa bu basit bir şekilde Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi olmayacak artık. Birinci Dünya Savaşı'nda ne deniyor? 14 bin insan öldü deniyor. Eski bir Sovyet Rus yurttaşıyla bir ara konuşurken ben boş bulundum, dedim ki İkinci Dünya Savaşı'nda 50 milyon insan ölmüş dedim. Birinci Dünya Savaşı'nda 14 milyon deniyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda 50 milyon deniyor. O hanımefendi bana dedi ki sadece bizde 50 milyon öldü dedi. Yani gerisini siz düşünün. Yeni bir dünya savaşı artık bu rakamlarla ifade edilemez. Böyle bir dönemde ebedi barış fikri, yurtta barış, dünyada barış fikri son derece önemli. Ve Kant şunu söylüyor, herhangi bir ateşkes barış değildir. Ateşkes, savaşmaktan yorulmuş olanların güç toplamak üzere biraz ara verelim demesidir. Nedir o zaman ebedi barış? Nedir yurtta barış, dünyada barış? Bir daha hiçbir şekilde savaş nedeni içinde barındırmayan durumdur.
Savaş olmaması.
Yani istesek de geri gidip savaşamayacağımız bir durumdur. Savaşın hiçbir şekilde mümkün olmadığı durumdur. İşte biz bunu Alman filozofu Immanuel Kant'a borçluyuz arkadaşlar. Başka bir fikir, artık sonuna geliyorum. Başka bir fikri daha iletmek istiyorum size. Yani biliyorsunuz bu insanlığın içerisinde erkeklerin de etek giydiği bir memleket var.
İskoçya.
İskoçya, evet. Şimdi İskoçlarla bizim ne alakamız var diyeceksiniz. Var tabii ki. Bizim toplumumuzda bakın Diğeri de ilişkimizde diğerini biz hep bizden üstün tutarız. Bunu bazen içgüdüsel olarak yaparız. Neden yaptığımızı bilmeyiz. Diğerini üstün tutmaya çalışırız. Bu yanlış bir ahlak değildir. Fakat bunun ne anlama geldiğini bize açıklayan, bize öğreten Adam Smith olmuştur. Biz onun Ulusların Zenginliği adlı kitabıyla tanırız. Ama onun bir de artık Türkçe çevrilmiş olan Ahlaki Duygular Kuramı adlı eseri vardır. O diyor ki, diğerinin varlığı benim varlığımın kaynağıdır. Diğeri olmasaydı ben olmazdım. İşte köy enstitüleri fikri tam da bu fikre dayanıyor. Diğerini yücelttiğin oranda, yüceltebildiğin oranda, diğerinin aydınlanmasına, mutluluğuna katkıda bulunabildiğin oranda sen de varsın, aydın olacaksın, mutlu olacaksın. Yani ne fikridir bu? Su Hocam bize uzun uzun anlattı. Paylaşma fikri. Paylaşma fikri bizde tabii ki Anadolu'da geleneksel olarak var olan bir şey. Fakat bunun bilimsel açıklamasını, bilimsel temellendirmesini, bunun sadece bir istekten, arzudan ibaret olmadığını, bunun aslında toplumsal varlığımızın bir zorunlu koşulu olduğunu bize kim gösterdi? İşte Adam Smith gösterdi arkadaşlar. Ve son olarak sizlere ben başka bir Alman filozofundan bahsetmek istiyorum. Immanuel Kant, Hegel, Georg Wilhelm Friedrich Hegel, bir sürü isimleri var. Onun için Hegel'i anıyorum. Hangi bağlamda? Şimdi köy enstitülerinin insan fikrine baktığınız zaman evrensel insan fikri temel alınmış. Fakat evrensel insan ne demek? Mesela biz söylüyoruz, ben dünya yurttaşıyım diyoruz vesaire. Ama ne demek? Evrensel insan olmak ne demek? Bunun anlamını araştıran, inceleyen ve bize gösteren kim olmuştur? Hegel olmuştur. Hegel şunu söylüyor ve buradan da köy enstitülerinin aslında projesinin ne kadar anlamlı olduğu ortaya çıkacak. Bütün kültürleri yaşamayan, bütün düşünme, inanma sistemlerini bilmeyen ve bütün dünyayı, yani aslında bütün insanlığı gezip görmemiş olan insan eksik insandır. Siz inanabilirsiniz, inanmayabilirsiniz. Bilmiyorum, Müslüman olabilirsiniz, Yezidi olabilirsiniz, başka bir şey olabilirsiniz, Hristiyan olabilirsiniz veya başka bir inanca sahip olabilirsiniz. Bu belki de sizin için bu dünyada var olmanın bir koşuludur. Ama asıl mesele diyor Hegel, senin inancından başka inanca sahip olanların da inancını bilmektir.
Onların inancını, onların düşüncelerini, onların kültürlerini bilmiyorsan sen noksan bir insansın. Yani senin türünü, yani bütün insanlığı kapsayan bir insan değilsin. O halde diyor Hegel, insan bireyi olmak. İnsan bireyi olmak ne demektir? İnsan bireyi olmak, bütün dünyayı, bütün kültürleri, bütün halkları sahiplenmek demektir. Dolayısıyla tam da işte köy enstitülerinin merkezinde olan şey budur. Şey nedir? Fikir budur. Hı? Aşık Veysel'in ünlü bir şiiri var biliyorsunuz, destanı var. Nedir bu Alevilik, Sünnilik diyor. Hakikatte ırk ayırmak yüz karasıdır. Nedir? Dört kitabın dördü de haktır diyor. Bakın dört kitabın dördü de haktır. Bize ne öğretilir? Son gelen haktır. Ama işte Aşık Veysel diyor ki dört kitabın dördü de haktır diyor. Şimdi Aşık Veysel dört kitabın dördü de haktır derken nereden söylüyor bunu? Dört kitabı birden karşısına alaraktan söylüyor. Bakın dört kitabın dördünün de dışında olan birisi olarak söylüyor. Dolayısıyla durduğu yer, kendisi inançlı da olabilir ama durduğu yer inanmayan insanı temsil ediyor. İnanmıyor diye insan değil denmiyor. Bakın onu da katıyor. Dolayısıyla köy enstitüleri ki Aşık Veysel biliyorsunuz köy enstitülerinde ders vermiş olan birisi. Dolayısıyla köy enstitülerinin temel almış olduğu insan fikri böyle evrensel, dünya çapında düşünülmüş olan bir insan fikri ve bugün bu fikre kanaatimce her zamankinden daha çok insanların birbirlerini hayvanca boğazladığı, yeniden boğazladığı bir dönemde bu fikre bugün gerçekten her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. O halde köy enstitüleri kapatıldı ama yaşasın köy enstitüleri diyorum. Sabrınız için teşekkür ediyorum.
Evet, sevgili dostlar, hem Su Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Doğan Hocam size çok çok.